Şimdi almış olduğumuz bir telefon bir sene içinde dört kere servise gitti. Durup dururken kapanıyordu tabi. Ee, biz servise göndermemizi aynı şikayetten gönderiyoruz. Değişmemek için farklı şikayetlerden dolayı sorun gideriyorlardı. En sonunda artık telefonda her şey de sizin olsun deyip Y sıfır telefon, sıfır para verdiysem sıfır hata, sıfır telefon diye bayağı bir e, uzun aylar boyunca yaptığımız mücadele sonunda kutuda telefon geldi. Bakalım bu telefon e, telefon mu çıkacak?
İçinden ne çıktı?
Aynı şeyi mi paketleyip yolladılar? E, emeğimizin karşılığında iletişim uğraşmamızın karşılığında bayağı aldık mı?
Öbür tarafı.
Bizi uğraştıklarına göre açmak için. Demek ki ya Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Bismillah, evet, telefon çıktı. Sıfır telefon çıktı. Hayret, hemen hemen ilk kez böyle bir şey oluyor gibi yaptım. Evet, şarj aleti hepsi de içinde. Ee,
Neler var baba içinde? İçi- Kutudan çıkanları şey.
kutudan çıkan ne var? Ee, şarj aleti var, kulaklık var. Garanti belgeleri gibi olması gereken şeyler var. Ee, yani evet, e, bu kadar olumsuz şeyden sonra aldığım telefon aynısı mı?
Aldığın telefonun aynısı mı?
Gibi değil mi? Aynısı mı?
Bence aynısı değil. Bir üst modeli gibi geldi.
Bir üst modeli mi? Hayret. Bu kadar e, hayret yani. Demek ki yerli malının e, böyle avantajı. E, işte Türkiye'nin güzel şeyler olmaya e, oluyormuş demek ki. Teşekkür ederiz. Bu kadar.